Sessiz sessiz durun, tamam mı? <laughs> Ee, sana ne oldu böyle? He? Gel bakalım. Gel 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 gel. Çık aç aç.
Arif! Abi! Ne haber? Çok özlemişim lan seni. Gel abi gel buraya, gel bir sarılayım sana. Ne? Ne dedin? Beni çok mu özledin? Ben de özledim oğlum seni. Vallahi. Bak bir bakayım şöyle, hiçbir şey değişmemiş oğlum. Kilo aynı, sürme gözler, koku bile aynı lan. <laughs>
Ya oğlum manyadın mı lan? Bu Arif değil. Koyun la koyun koyun la. <laughs> Tabii oğlum koyun la bunlar.
Hadi canım. Harbi mi diyorsun Mennan?
Ee, bir bak.
Peki abi bir şey soracağım.
Gel.
Abi bu koyunların okulda işi ne? He?
Şimdi bak şöyle oluyor.
Nasıl oluyor?
Şimdi sen bu okulda ne iş yapıyorsan onlar da o işi yapıyorlar bu okulda ya. <laughs>
Vay be! İnek öğrenci duydum da <laughs> koyun öğrenci hiç duymamıştım ha.
İyice bak da ezberle. <laughs>
Ben sana merak ediyorum. Soracağım bir şey ama korkuyorum. Kızma.
Sor be eleman.
Erkeklerle aran nasıldı?
İyiydi be süzme. Hepsini yamulttum. Hepsinin dişlerini ellerine verdim.
Aa, Kurban Bayramı gelmiş.
Bak ne var burada?
Aman dokunma. Tosu yersin sonra vurursun önüne süzme.
Çaçaraya bak be, kimleri görüyorum.
Eleman.
Betonum Ayşem.
Ayşe deme oğlum.
Aa, vurma.
Ne haber?
Süzme, ne haber abi?
Kapıyı da gelmiş.
Abi.
Var mısınız be? Ben hepinizi çok özledim lan.
Biz de özledik be eleman be.
Oo, Süzme. Oğlum bu ne lan, bembeyazsın, hiç yanmamışsın.
Tatilde çalıştım oğlum ben.
Lan Arif, sabahtan beri sensin diye şunlara sarılıp duruyorum ya. Gel abi, gerçek Arif'imle bir sarılayım, bir koklaşayım ya.
Lan bunlar...
Gel buraya. Gel.
Allah.
Ya heh, bırakmam abi.
Lalam benim. Dur.
Vallahi bırakmam.
Dur. Kopil. Ah, Kopil dur. Oğlum leş gibi koyun kokuyorsun ya.
Vay be, demek koyun kokuyorum. Demek ki hocalar bu ders döneminde bana hiç yaklaşamayacak.
Ay ne diyorsun? Çocuğun arabası Türkiye'de üç kişi de varmış.
Ne?
Saati de sadece iki kişi de.
Ay inan.
Ve bana üç ay içerisinde tam iki kere seni seviyorum galiba dedi.
Törpü. Yakışıklı mı peki?
Ay yakışıklı olmaz mı? Herkes onu Danny DeVito'ya benzetiyor. Artistmiş Hollywood'da galiba.
Ve okulumuza ömür törpümüz de gelmiş bulunuyor. Gel.
Selam selam selam.
Törpüm.
Ay
Öpeceğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, tatil bitti, tatil bitti.
Öpeceğim.
Hayır ya.
Lay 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 lay.
Ne haber?
Tatil bitti.
Tuh! Süzme! Abi seni yerde ararken gökte bulduk biz ya.
Ne oldu ki? Niye arıyorsunuz beni?
Süzme, sana kötü bir haber vereceğiz.
Değil mi?
Bunu bizden duyman daha iyi olur.
Evet abi.
<laughs> Kopil, sen söylesen dayanamayacağım ben.
Ben söyle. Ben söyle. Ben bir söyleyeyim.
Evet.
Abi süzme. İlk önce metin olmak lazım abi. Tamam mı?
Evet, Metin, Metin, Metin.
Hepimiz ilkokula tekrar baştan başlıyormuşuz abi.
Neden?
Ne? Neden?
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 Çünkü Milli Eğitim Bakanı değişmiş Süzme.
Evet evet.
Tabii.
Evet Milli Eğitim Bakanı değişmiş. Yeni gelen Milli Eğitim Bakanı da eski okunan yılları geçersiz saymış abi.
Ama bu çok kötü. Ya ben bir daha o kadar seneyi okuyamam ya.
Ah Süzme ah! Sırf böyle olsa yine iyi. Bir de olduğumuz aşıları da baştan olacakmışız.
Evet abi. Bırak abi onları. Bırak. Yediğimiz sırada yaklarını bile baştan yiyecekmişiz.
Evet.
Yani sözün özü. İşimiz bitti abi.
Evet, bittik, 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 bittik. Evet, bittik.
Ee, o kitapları ne yapacaksın abi bu saatten sonra?
Okul için.
Yok abi, bundan sonra bak süzme top, top süzme top. Bu kadar.
Aa, at onları at.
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 Hop. Bırak.
Atayım değil mi?
At at.
Hop.
Haksızlık bu ya.
Evet abi.
Ben o kadar sene okumam ya.
Olmaz olmaz. Böyle şey olmaz.
Olmaz tabii.
Olmaz olmaz olmaz.
Artık kitaplarımız da olduğuna göre bir öpücüğü hak ettim.
Hak etmedin. Hak etmedin, avucumu yalarsın.
Ö- öpeceğim. O da olur. Gel, gel, yalayacağım.
Hayır.
Beyler, bir baksanıza buraya.
Ya dur be Kopilim, rahat rahat oturuyoruz şurada.
Lan bir bakın be.
Ne o?
Şuna bir bakın.
Ne bakıyorsunuz abi bön bön? Çağla Şikel miyim ben?
Dur abi.
Dur abi müsaade et. Ortega lakaplı Sedat Yıldırım. Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi abi?
Bunun gibi abi.
Genç yetenek kıskaçta. Kuzguncuk Spor'un genç takımında oynayan Ortega lakaplı Sedat Yıldırım adlı futbolcuya yakın takip. Menajerler aracılığı ile çözülmeye çalışılan transferde son aşamaya gelindi. Ortega Sedat okulu bırakıp kendini futbola vereceğini söyledi. İmzanın yakın tarihte atılması bekleniyor. Yalan haber abi en asparagasından.
Okuldan gidiyor musun Sedat?
Arkadaşlar daha karar vermedim.
Ortega, bu haberi senden değil gazetelerden okuduğumuza göre sen kesin kararını vermişsin.
Ya abi söyleyecektim arkadaşlar.
Neyse abi ya. Bak kararını vermemiş. Havamızı bozmayalım değil mi?
Ayıp lan. Yakışıyor mu? Büyük topçu.
Ya Kopil.
Kopil'im yarın altınları getir, tamam mı?
Eyvallah oğlum, ayıpsın. Öpüyorum Pikaçu. Yanıyorum söndürelim mi?
Tabii tabii.
Çıktı ateş mindirelim mi?
Tabii tabii.
Bak bu sözlerin lafta kalırsa tabii tabii yerim.
Senin o tabii tabii yerim.
Ay, siz şu sırnaşık ikizler değil misiniz? Ne zaman ayrıldınız?
Senin Ortega'dan ayrıldığın gün.
Ay hayır hayır Pikachu'dan.
Yoksa Harry Potter'dan mı diyelim?
Ay, rahat bırakın beni.
Yaz evladım.
Hemen yazıyorum.
Hastanın ilgisizlikten agresifleştiği ve evet ve en yakın arkadaşlarına bile saldırdığı,
Agresifleşti. Doğru, çok doğru. Evet. Arkadaşlar Sa saldırdı, evet saldırdı.
bir yer cücesi olan Kopil'e sırnaşık diyerek aşağıladığı.
Bir yer yüzdesi olan kop. Hop hop, Törpü Hanım ayıp oluyor ama. Ben yer yüzdesi falan değilim, tamam mı?
Ay ne diyorsun?
Ben yer yüzdesi falan değilim. Sadece biraz boyum kısa, o kadar.
Kusura bakma seni duyamıyorum. Topuklarımda kulağım yok da.
Alo, Törpü gel buraya. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Okul çıkışı abi işkembeciye gidiyoruz.
Evet abi. Ne güzel olur ha.
Çünkü Avrupa Birliği'ne karambole girdik diyelim. Ne oldu oldu. Ne olacak o zaman? İşkembe yasak abi. O yüzden işkembeyi bol bol içelim.
Ya saçmalama oğlum.
Evet abi.
İşkembe.
İşkembe çorbasının içinde sarımsak var. Bize üç tane sosisli verir misin kaşarlı?
E sarımsak var. Ne var abi? Sarımsaktan mı korkacağız biz? Vampir miyiz abi biz?
Oğlum ablam sarımsak kokusundan nefret eder.
Tamam anlıyorum da bizi bağlamıyor ki abi bu.
Abi beni bağladığına göre sizi de bağlamış olması gerekiyor. Oğlum sarımsak kokusunu hiç sevmez diyorum. Beni salona bile sokmaz. Bütün gece odamda tek başıma oturmak zorunda kalırım ya.
Kerem.
Hı.
Abi sen böyle hani Afet Hoca'nın sarımsak kokusunu sevmediği gibi bir şey ifade ettin sanki. Ben öyle anladım değil mi abi?
Ne o Arif'im? Yoksa aklına bir iddia konusu mu geldi?
Hayır abi. Daha güzel bir şey geldi. Oğlum Afet Hoca beni ilk ders sözlü yapmayacak mıydı?
Yapacak.
Peki abi sözlüğe ne alakası var işkembenin?
He.
Ya oğlum lala mısınız? İşkembenin değil sarımsağın alakası var. Afet Hoca sarımsak kokusunu sevmiyorsa ben de sözlüden önce sarımsak yiyeceğim. Böylece sözlüden yırtmış olacağım. <laughs>
Değil mi oğlum? Çakalsın lan sen.
Şişman çakal şişman.
Güzel fikir.
Güzel fikir.
Çok güzel abi. Ben severim.
Güzel fikir ama arada sırada çıkıyor böyle fikirler aklıma.
Arada işte.
Kerem.
Hı.
Abi sen bu arada böyle Afet Hoca'ya hani Arif bilerek sarımsak yedi falan gibi bir şey söylemeyeceksin değil mi abi?
Oho Arif'im, biz bir senedir kime anlatıyoruz kendimizi ya? Afet Güçverir okulda öğretmenimdir benim. Bu böyle biline.
Tamam abi kızma ya, lafın gelişi.
Sert yaptın, güzel oldu abi.
Sert yaptım abi.
Çok güzel.
Bülbül Turka.
He.
Abi bana şöyle Anadolu'nun bağrından kopmuş birkaç diş sarımsak verir misin abi?
Bilemem. Sade sarımsak satmıyoruz çünkü. Fakat Kayseri mantısı yersen yanına sana iyi bir sarımsak veririm.
Mantı?
Ve
Yerim tabii de abi. Başka zaman ya. Sonra söz yiyeceğim vallahi mantı. Sen birkaç diş ver abi bana. Şimdi acil lazım.
kardeşim sen laftan anlamıyorsun. Olmaz diyorum ya. Olmaz. İşletme prensiplerime aykırı. Aykırı olmaz.
Hadi ya. Bülbül abi.
He.
Kekemelik ilacını yeni mi aldın abi? Geçmiş olsun, sonunda kurtuluyorsun ha. Vay be.
Hangi ilaç? Hani ilacım?
Hadi abim be.
Verin bana ilacımı, kekemelik ilacımı. Kekemelik ilacımı verin. Verin.
Olsun, ben onu isterim ya. Önemli.
Abi gönlü güzel o zaman.
Tamam kendi. Vatanında Almancı, bu kız da yabancı. Bunları yaşamak inan çok acı. Cebindeki zembek kıllı acı. Tam günde iyice. İşte o gün yandık.
Acı. Acı.
Didem.
Ya.
Kadınlar en az hangi ayda konuşurlar? He?
En az hangi ayda konuşurlar? Ben bilemedim. Hangi ay?
Şubat ayı.
Şubat ayı niye?
Çünkü Şubat ayı yirmi dokuz gün çekiyor, o yüzden.
E ben bir şey anlamadım yine.
Ben de anlamadım, boş ver.
Ö- öpeyim mi?
Didemciğim, e, sen kopya çekmeyi biliyor, kopya kopya.
Ya. Ya ben kopya çekmek biliyor. Ben bacağı yazıyor kopya.
Nereye yazıyor?
Ya ben, ben bacağı yazıyor, yazdığında açıyor, bakıyor, kapatıyor, tekrar yazıyor.
Nereye?
Tekrar açıyor, tekrar yazıyor ya. Bakıyor kopya.
Nereye?
Ya bacak.
Hadi ya. Senin kopiler de çok güzelmiş Didem.
Danke. E sen çok tuhaf gülüyor.
Aa, ben aslında çok güzel gülüyorum. Çok güzel. Bak istersen sen de yap. Yani senin anlayacağın dile repeat after me. <laughs>
Aha, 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 aha.
Lan Ortega lan.
Törpü. Törpü. Törpünün hızına bakılırsa senin canın fena halde sıkkın.
Yo, niye sıkkın olsun ki? Güzel bir kızın etrafındaki maymunları seyretmek gayet eğlenceli oluyor.
Sen kıskandın.
Kıskanmadım.
Kıskandın, kıskandın.
Kıskanmadım.
Evet. Senin kıskanmana hiç gerek yok. Sen var ya, bu sınıftaki en güzel kızsın.
Hadi be.
Buradakilerin var ya, topunu attırırsın sen.
Hadi be.
Evet.
Evet.
En güzeli sensin. Ezer geçersin sen.
Benim, evet, benim.
Evet, sensin.
En güzeli benim.
Sensin.
Benim.
Ama bir eksiğin var senin.
Ne o? Ne?
Makyaj. Bunlar var ya bunlar. Hepsi makyaj güzelim.
Evet, hepsi.
Evet. Hepsi. O yüzden makyaj yap, havalı ol.
Hadi be.
Tabii.
Seçilmez mi?
Törpüye on üzerinden on veriyoruz. Haftanın güzeli. Vallahi.
Ya. İyi ama benim makyaj malzemem yok ki.
Nasıl yani?
Ama <laughs> yani yanıma almamışım. Olsa yaparım.
Tabii canım. Öpeyim mi?
Öpme.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bilin bakalım kim geliyor? Tabii ki Afet Hoca geliyor.
Bu arızalı.
Dunkov, Dunkov deli lan bu.
Şaşırdı.
Ya hemen öyle eve gitmeyelim ya. Bir yerlere takılalım.
Tabii ya, bir yerlere takılalım. Hem Didem'in gelişini hem de Rüya'nın dönüşünü kutlamış oluruz değil mi kızlar?
Ortega, biz seninle ne zaman bu kadar yakınlaştık hiç farkında değilim.
Oo, ne oldu lan, ne oldu? Ben bile bugün sözlüde böyle patlamadım be. Ha.
İyi de Arif'im, sen bu maçın rövanşı olacağını bilmiyor musun en bol gollüsünden?
Didem, Didem, e, do, do, do you, do you e, e, understand me?
Ya. Ya.
E, e, das ist eine Mehmet Scholl. E, e, Sat eins, e, R T L. E, ha, I want to, I want to e, translate, translate everything e, to the e, Turkish people. See.
Bravo.
See.
Kopilim, sen İngilizceden iki sene üst üste çakmamış mıydın?
Çaktım.
Ya sende bu kadar potansiyel varken niye hocaları bunu belli etmedin?
Hak edene kızım, hak edene, hak edene, hak edene.
Hak edene, tamam da ben Türkçe konuşmaya çalışıyorum. Sen niye saçmalıyorsun Ali?
Cinali! Cinali!
Beyler, ayıp oluyor ama.
Cinali! Cinali!
Yok, Cinali yok, Cinali yok.
Cinali!
Ben gitmek zorundayım.
Aa, nereye kikirik?
Evet kikirik, daha karpuz kesecektik.
Kesemeyeceğiz çünkü ben part time iş buldum. Okuldan sonra çalışıyorum. Yarın görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye. Hey millet, hadi biz de voltayı alalım. Şöyle deniz kıyısı bir kenar bir yere gidelim de oturalım bari be.
Eh, madem hadi.
Oturalım.
Oturalım.
Deniz kıyısı.
Cin, cin, Ali.
Yok, Cin Ali yok. Ay, nein, nein Cin Ali. Didem, Didem.
Yazmamışsın. Bu sonu uzat abi.
Şş, beyler. Oğlum bizim evde fazladan bir kutu kurt dökme ilacı vardı, onu getirdim.
Aferin.
Bir de rahmetli anneannemin dil altı hapı vardı, onu da getirdim bak.
Koy bakayım.
Sen ne getirdin lan?
Oğlum ben evden kaşıntı tozu ilacı getirdim abi. Baktım rafta öyle mahzun mahzun duruyor. Ee, Afet Hoca da ilaç istemiş. Kırmak olmaz tabii. <laughs>
Sen lala mısın ya? Afet Hoca ne yapacak kaşıntı tozunu?
Oğlum eleman doğru söylüyor ya. Okulun eczacı dolabında kaşıntı tozunun ne işi var? Olur mu hiç? Olmaz.
Eczacı dolabında kaşıntı tozu olmazsa... Ha, dur bir. Hah buldum. Biz de bunu ne yaparız biliyor musun? Afet Hoca'nın arabasına koyarız.
Aa, olmaz. Afet Hoca o zaman kaşınır. Olmaz, kaşınır.
Kaşınır.
Kaşırsın, kaşırsın, kaşırsın.
Didem tebrik ediyorum. Biz bunu hiç düşünememiştik.
Şş, millet, millet. Ya ben bunu Afet Hoca'ya söylemem ama eğer Afet Hoca öğrenirse intikamı çok kötü olur, bunu söyleyeyim.
Boş versene oğlum. Bu bizi bağlıyor mu? He? <laughs> Arif'im var mısın?
Varım abi ben.
Hadi bakalım.
Zaten sözlüden de sıfır aldım.
Ha.
Hadi ya yapmayın be millet, yapmayın. Ortega, Ortega. Şş, Arif'im be, Kopil, Kopil. Yapmayın be abi. Millet. Oğlum beni bu işe karıştırmayın da siz ne yaparsanız yapın. Benim koltuğa da atmayın sakın ha.
Oh. Ay, vallahi şiştim. Vallahi şiştim.
Ay,
Arif. Hadi oğlum.
Saat kaç?
Heh.
Bakma yolcu, kader almaya geldi seni benden. Arif. Oğlum var ya, iddiaya girerim. Sen tahtaya elli kere en büyük Beşiktaş yazamazsın abi. Heh. Ne oldu? Nasıl ya? Şanslıydın abi. Evet abi, acemi şansı, şanslıydın sen. Ama sen süzmeye Cumhur Hoca'nın gözlüklerini taktıramazsın. Heh.
Süzme.
Ha? Ne oldu Arif?
Bu, bu.
Heh, Cumhur Hoca'nın gözü Arif hediye etti bana.
Didem.
Ya.
Didem. Didem.
Alo Didem.
Ortega. Ortega vurgun yersin bak, önüne dön.
Kerem.
Ha, efendim.
Yerine otursan çok iyi edersin canım.
E tabii.
Ortega.
Ha?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hidayet Hoca geliyor, Hidayet Hoca geliyor. İnna
Oğlum arızalı bu.
Deli lan bu.
Şuursuz lan bu.
Selamun aleyküm çocuklar.
Aleyküm selam.
Evet. İmtihan için hazır mısınız bakalım?
Hocam, e, önemli olan öbür taraftaki imtihan değil midir Allah aşkına? Heh?
Otur evladım, otur. Hayatın kendisi imtihandır. Mahşerde herkes sorguya çekilecektir. Öbür taraftaki imtihan neticeleri esastır. Şimdi biz vakit kaybetmeden kendi imtihanımıza dönelim.
Hocam, hocam bir saniye bir şey sorabilir miyim? Sizin engin din bilginizden faydalanmak için kutsi bir soru.
Sor bakalım.
Ee, şey... Fal baktırmak, fa fal baktırmak caiz midir?
He, bak, madem bu soruyu sordun cevap vereyim. Gaybdan haber vermek hiçbir canlıya yazılmamıştır. Onun için fal ve fal oklarından ne kadar uzak durursanız sizler için o kadar hayırlı olur.
Ha, hocam, hocam. E, madem arkadaşım bir soru sordu, ben de kutsi bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Hocam, cin var mıdır cin, cin?
Tabii vardır canım. Olmaz olur mu? Kitapta bile koskoca bir cin suresi var.
Ee, ben de kutsi bir soru soracağım hocam. Karabasan var mı karabasan?
Ben de ben de. E, hocam gerçekten şeytanın ayakları ters mi?
Hocam destur ne demek?
Peki hocam yıldız kayarken dilek tutmak günah mıdır?
Ay, hocam e, iki Ortega arasına girsem de dilek tutsam dileğim kabul olur mu acaba?
Hocam kiremit kırmak caiz midir?
Hocam büyü yapmak günah mıdır değil midir?
Madem bu kadar sual sordunuz, cevap vermek farz oldu. Sırasıyla cevaplıyorum. Büyüyle ilgili bir ayet der ki, meal ile sonra